Bir dakika. Kim öpücük attı? Kim öpücük attı? Selin'i çağır diyenler var. Selin'i çağır diyen arkadaşlarım çağırıyorum. Aa geldi.
Bana çağırmadın mı?
He.
Merhaba.
Arkadaşlar bakın bu Selin tavuk sesi çıkarıyor. Selin bir kere gül. Selin bir kere daha gül. Arkadaşlar bu Selin tavuk sesi çıkarıyor. Selin bir kere gül. Oğlum öyle yapma, sabaha şafak operasyonunu alırlar bizi.
Böyle.
He öyle yap.
Tamam sen bana göster nasıl yapacağım ben yaparım.
Bir dakika ben, ben hemen geleceğim. Tam sen iki dakika gül, ben geleceğim.
Nereye gidiyor bu? Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsunuz? Şey açayım mı? Vendim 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 diye bir şey var ya o. Neydi o?
Sen bir kere gül.
Ya yapma ya.
Tamam sen bir kere daha gül. Tamam temizlendi. Bir kere daha gül. Tamam temizlen.
Pasparlak oldu tamam.
Tamam temizlendi temizlendi temizlendi.
Oldu.
Arkadaşlar nasılsınız ya, nasıl gidiyor? İyi misiniz?
Ama ama gelmiyor gözlük neden?
Oğlum dur şimdi değil, bekle. Asil bir nakit para bunu gönderdi oğlum.
Emsiku لبعينك شكرا.
Oğlum Kürttür, Kürttür, Türktür. Asil abi, Asil abi teşekkür ederim.
Sipas.
Sağ olasın, hoş geldin yayınımıza.
Sipas.
Nasılsın, iyisin? Bitti.
Arap yok.
Arap mı? Oğlum ben ne bileyim. Hala bir su Arap var mı?
Ya cemaat وين عربي وينه تعالي هون. Aha puf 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 geldi.
O neydi? Kim attı? Asil abi mi attı? Asil abi teşekkür ederim. Sağ olasın. Şöyle bir bakayım.
Her bir şey bila ozana iman camet her bir şey her bir şey her bir şey. Hola
Şimdi bir dakika. Bir çekil, çekil oğlum koltuğundan git. Kendine bir tane sandalye çekil.
Ama sen bana dedin otur koltuğuma. Onu demedi mi bana?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oğlum siz bana boyunuz kısa diyorsunuz ya, al bak. Kayboldu. Allah sizi ne yapmasın. Siz bana boyunuz kısa diyor.
Bir şey olmaz, atlet var.
Ha, tamam.
<laughs> Atletti yani, bir şey değil bu.
Tamam. Ya, yapma.
Gerizekalı. Saçma sapan konuşma.
Yapma.
Saçma sapan konuşma.
Tamam tamam. Bir dakika. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Bu şey nerede? Bu o. Bakayım. Orada Arap varmış.
Al al al.
Arap varmış, Arap.
Al abutel.
Arkadaşlar bakın Calat al diyorsunuz. Bakın Calat istek atıyorum.
Yok.
Bak Calat istek attım değil mi? Sen şahitsin.
Evet.
Attın değil mi?
Evet.
Tamam.
Yok.
Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Calat istek attım. Calat müsait.
Mama konuşmayın, atlet var.
Oğlum ne bağırıyorsun lan? Al komşu zaten benden çok.
Ama ifşa diyorlar.
O gerizek yok oğlum öyle bir şey. Sen deli misin?
De söyle.
Bakma onlar pişliğine öyle diyor.
Salaklar ya.
Oğlum onlar pişliğine öyle diyor.
Pislik yapmayın lan.
Ona göre <laughs> akıllı olun oğlum. Terbiyesizlik yapmayın. Her neyse arkadaşlar bir dakika dur. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Öncelikle bir şey diyeceğim. Siz beni özlediniz mi lan? Doğru söyle. Doğru söyle, beni özlediniz mi? Evet ya da hayır. Bak daha da bir şey istemiyorum. Biliyorum. Aa arkadaşlar bakın söyleme unuttum. Çekiliş yarın gece açıklanacak. Çünkü iki gündür yayın açmıyorum. Haberi olmayanlar var. Haberiniz olsun. Ona göre ayık olun. Selin hele bir kere gül. Esmer altmış üç teşekkür ederim. Arkadaşlar bu Selin tavuk sesi çıkarıyor. Selin bir kere gül.
Gülmeyeceğim.
Selin iki kere gül. Üç kere. Dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Ulan Calat her gün hediye açıyor ya. Calat niye her gün hediye açıyor? Karslı otuz altı Caner hoş gelmişsin abim benim, canım benim hoş gelmişsin. Karslı otuz altı Caner bir nakit para yağmuru gönderiyor. Bir sürü nakit para yağmuru gönderiyor. Teşekkür ederim abim benim, sağ olasın cansın. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle bir şey anlatayım ben size. Ee, seninle bir kere gül. Arkadaşlar lütfen camları bardakları silerken bir dakika. Karslı Caner otuz altı teşekkür ederim sağ olasın. Kim gözlük atıyor? Şuna bir dakika bakayım. Dur. Bir dakika dur arkadaşlar. Bir, bir şey yapıp geliyorum hemen.
Teşekkürler.
Bana gelmedi niye?
Bana geldi.
Harbi mi lan?
Evet.
Harbi mi lan?
Evet.
Arkadaş beni izlediniz değil mi lan? Bak belli belli. Aslanlarım hepsi canınızı yerim. Kurbana vança venta. Doğan Hoca teşekkür ederim sağ olasın. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Doğan Hoca ki teşekkür ederim. Arkadaşlar valla ben de sizi özledim. Ee, o yüzden siz cansız. Sokak lezzetleri Mersin otuz üç teşekkür ederim. Kral sağ olasın. Bir ara yanına uğrayacağım. Ben bir kokoreç vermem. Parasını vermem ona göre haberin olsun. Baran Emre yetmiş üç teşekkür ederim. Sağ olasın cansın. Sokak lezzetleri otuz üç teşekkür ederim. Sağ olasın cansın. Arkadaşlar utan. Bunu...
Oo, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun? Ailece gitmişsiniz.